Hadi abi aç şu suyu artık ya.
Evinden çıkan Serkan Altıparmak otomobiline binip aracını çalıştırmak için kontağı çevirdi. Bu sırada otomobil motor kısmından bir anda alev aldı.
Ya başlatsanıza suyu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Allah'ım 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 Allah'ım.
Altıparmak alev alan otomobilinden kendisini dışarıya atıp çeşme hortumuyla su sıkarak yangını söndürmeye çalışırken itfaiyeden yardım istedi. Gelen ekiplerin müdahalesiyle yangın kısa sürede söndürüldü ancak otomobil yanarak demir yığınına döndü.